Hazreti Hüseyin, İslam tarihinde eşsiz bir yere sahiptir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ve kızı Hazreti Fatıma'nın sevgili torunuydu. İman, cesaret ve fedakarlığın parlak bir örneğiydi. Hayatı ve şehadeti dünya çapında milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor. Hazreti Hüseyin'in hikayesi zorluklar karşısında sarsılmaz inancın bir örneğidir. Hazreti Hüseyin'in hayatı Kerbela Savaşı'nda trajik bir şekilde sona erdi. Ancak mirası zamanı aşıyor. Zulme karşı umut ve direniş sembolü olarak hatırlanmaktadır. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, İslami takvimin ilk ayı olan Muharrem ayında onun fedakarlığını anmaktadır. Hazreti Hüseyin'in hayatı ve mesajı, her kesimden insanın derinlerine işliyor. Onun hikayesi bize adalet ve hak için ayağa kalkmanın zamansız bir sorumluluk olduğunu hatırlatıyor. Bize ezici zorluklarla karşı karşıya kalsak bile, asla ilkelerimizden ödün vermememiz gerektiğini gösterdi. Hazreti Hüseyin, altı yüz yirmi altı yılında İslam'ın ışığıyla parlayan Medine şehrinde dünyaya geldi. Doğumu, Peygamber Efendimiz ve Hazreti Fatıma'ya büyük bir sevinç getirdi. Peygamber Efendimiz, sevgili torunu için Hüseyin ismini seçti. Arapçada küçük Hasan anlamına gelen bu isim, onu ağabeyi Hazreti Hasan ile ilişkilendiriyordu. Medine o zamanlar barış ve maneviyatın merkeziydi. Hazreti Hüseyin ilk yıllarını bu besleyici ortamda geçirdi. Ailesinin sevgisi ve Peygamber Efendimizin sab, sadık sahabeleriyle çevrili olarak büyüdü. Küçük yaşlardan itibaren İslam'ın öğretilerini özümsedi ve Peygamber Efendimizin örnek karakterine bizzat şahit oldu. Peygamber Efendimiz hem Hazreti Hasan'ı hem de Hazreti Hüseyin'i çok severdi. Onlardan sık sık cennet gençliğinin liderleri olarak bahsederdi. Bu derin anlamlı ifade, İslam'ın geleceğinde oynayacakları önemli rolün altını çiziyordu. Peygamber Efendimiz ile Hazreti Hüseyin Ra arasındaki bağ inanılmaz derecede güçlüydü. Peygamber Efendimiz sık sık torununa sevgi ve şefkat gösterirdi. Aralarındaki etkileşimlere dair pek çok iç ısıtan hikaye anlatılır. Bir seferinde namaz kılarken Peygamber Efendimiz küçük Hazreti Hüseyin'in sırtına çıkmasına izin verdi. Peygamber Efendimiz sık sık hem Hazreti Hasan'a hem de Hazreti Hüseyin'e olan derin sevgisini dile getirirdi. Hasan ve Hüseyin bendendir, ben de onlardanım derdi. Bu ifade onların kalbindeki özel yere vurgu yapıyordu. Onlar da mirasının devamını ve sevgili ümmetinin geleceğini görüyordu. Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i dini konulara dahil ederdi. Toplantılar sırasında yanına oturmalarına ve öğretilerini dinlemelerine izin verirdi. İslami ilke ve değerlere bu erken yaşta maruz kalmaları, karakterlerinin şekillenmesinde çok önemli bir rol oynadı.
Hazreti Hüseyin, İslam'ın ilk yıllarında büyüdü. Genç Müslüman toplumunun zorluklarına ve zaferlerine bizzat şahit oldu. Babası Hazreti Ali ile çeşitli seferlere katıldı. Bu deneyimler ona cesaret, direnç ve derin bir adalet duygusu aşıladı. Hazreti Hüseyin, dindarlığı ve cömertliğiyle biliniyordu. Sık sık oruç tutar, namaz kılar ve sadaka verirdi. Herkese nezaket ve şefkatle davranır, tanıyan herkesin saygısını ve hayranlığını kazanırdı. Asil karakteri, ailesi ve İslam'ın öğretileriyle kendisine aşılanan değerlerin bir kanıtıydı. Peygamber Efendimizin vefatından sonra zor koşullarla karşı karşıya kalmasına rağmen Hazreti Hüseyin inancında kararlı kaldı. Adaleti savunma ve zulme karşı koyma konusundaki kararlılığından asla vazgeçmedi. İlkelerine olan bağlılığı, sonunda onu nihai fedakarlığı yapacağı Kerbela'ya götürecekti. beşinci Bölüm İmtihan ve Sınama Zamanı. Peygamber Efendimizin vefatının ardından Müslüman toplumu iç çekişme ve bölünmeyle karşı karşıya kaldı. Hazreti Hüseyin ve ailesi büyük zorluklar ve zulüm dönemi geçirdi. Zorluklara rağmen Hazreti Hüseyin Ağa, Müslüman toplumu için birlik ve güç sembolü olarak kaldı. Dönemin siyasi atmosferi giderek çalkantılı hale geldi. Emevi hanedanının hükümdarı olan birinci Yezid, Hazreti Hüseyin'den el biat istedi. Ancak Hazreti Hüseyin, adil ve doğru bulmadığı bir hükümdara biat etmeyi reddetti. Hazreti Hüseyin'in birinci Yezid'e boyun eğmeyi reddetmesi, sarsılmaz ilkelerinin bir kanıtıydı. Gerçek liderliğin zulüm ve baskıya değil, dindarlık, adalet ve merhamete dayanması gerektiğine inanıyordu. altıncı Bölüm Kerbela'ya Yolculuk. Birinci Yezid'in artan baskısı ve tehditleriyle karşı karşıya kalan Hazreti Hüseyin, Medine'den ayrılmayı seçti. Günümüz Irak'ında bulunan ve insanların kendisine destek sözü verdiği Kufe şehrine doğru yola çıktı. Yanında ailesi ve küçük bir grup sadık arkadaşı vardı. Kufe'ye yolculuk tehlikelerle doluydu. Hazreti Hüseyin ve arkadaşları, birinci Yezid'e meydan okuyarak hayatlarını tehlikeye attıklarının farkındaydı. Ancak, sarsılmaz inançları ve adaletsizliğe karşı durma inançları tarafından yönlendiriliyorlardı. Hazreti Hüseyin ve kafilesi, Kerbela'ya yaklaştığında, yolları Yezid'in ordusu tarafından kesildi. Sayıca çok azdılar, ancak Hazreti Hüseyin teslim olmayı veya ilkelerinden ödün vermeyi reddetti. yedinci Bölüm En Büyük Fedakarlık. Kerbela ovalarında Hazreti Hüseyin ve küçük takipçi grubu devasa bir orduyla karşı karşıya geldi. On gün boyunca olağanüstü cesaret ve direnç göstererek topraklarını savundular. Susuzluğa, açlığa ve amansız saldırılara rağmen Yezid'in güçlerine boyun eğmeyi reddettiler.
altı yüz seksen yılının Muharrem ayının onuncu günü, Kerbela Savaşı trajik sonuna ulaştı. Hazreti Hüseyin ve arkadaşları son nefeslerine kadar cesurca savaştılar. İmanlarını savunarak ve İslam'ın ilkelerini yücelterek teker teker şehit edildiler. Hazreti Hüseyin'in, Ra ve arkadaşlarının Kerbela'daki şehadeti, inanç ve adalet için yapılan fedakarlıkların dokunaklı bir hatırlatıcısıdır. Zulme karşı sarsılmaz duruşları, dünya çapında milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor. sekizinci Bölüm, Kerbela'nın Mirası. Kerbela Savaşı, İslam tarihinde bir dönüm noktasıydı. Emevi Hanedanlığı'nın zulmünü ortaya çıkardı ve adalet ve reform için bir hareketi ateşledi. Hazreti Hüseyin'in fedakarlığı, zulme karşı direnişin sembolü oldu. Kerbela'daki olayların Müslüman dünyası üzerinde derin bir etkisi oldu. Bir keder ve öfke dalgasına yol açtı ve nihayetinde Emevi Hanedanlığı'nın gerilemesine katkıda bulundu. Ayrıca, adaletsizliğe karşı mücadele eden gelecek nesiller için bir ilham kaynağı oldu. Kerbela'nın mirası, Müslüman dünyasında ve ötesinde derin bir şekilde yankılanmaya devam ediyor. Bize zulüm karşısında sessizliğin bir seçenek olmadığını hatırlatıyor. Hazreti Hüseyin'in fedakarlığı, hak ve adalet için ayağa kalkmanın zamansız bir sorumluluk olduğunu öğretiyor. dokuzuncu Bölüm, Cesaret ve Adalet Sembolü. Hazreti Hüseyin'in hayatı ve şehadeti, doğru bildiğimiz şey için ayağa kalkmanın öneminin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Sarsılmaz inancı, cesareti ve adalete olan bağlılığı, dünya çapında milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor. Hikayesi, özgürlüğe, adalete ve fedakarlığa değer veren herkesle yankı bulan zaman ve kültürü aşıyor. Hazreti Hüseyin'in R A mirası tarih kitaplarıyla sınırlı değil. Zulüm ve baskıya karşı direniş mesajı, yüzyıllar önce olduğu gibi bugün de geçerliliğini koruyor. Onun hikayesi bizi adaletsizlikle yüzleşmeye, zulme karşı sesimizi yükseltmeye ve zorluklar karşısında bile ilkelerimizden asla ödün vermemeye teşvik ediyor. Hazreti Hüseyin'in şehadetinin Muharrem ayında anılması, tefekkür ve yenilenme zamanı olarak hizmet eder. Bize kendi hayatımızda adaleti, merhameti ve empatiyi korumamızın önemini hatırlatır. Hazreti Hüseyin'i hatırlayarak, onun temsil ettiği zamansız değerleri hatırlar ve bunlara göre yaşamaya çalışırız.